Arkadaşlar merhaba. Farklı bir konseptle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi böyle akrabalarımızın çocukları, komşularımızın çocukları bize soruyor. Hocam tercihi nasıl yapacağız? Şimdi diyorum ki anlatıyorum, hani öğrenci direkt yazıyor bana. Yazsın bana diyorum, konuşuyorum. Ya nasıl tercih yapacağını, puanının neye yettiğini bilmiyor. Ayıp değil. Ben de dedim ki yani e, demek ki bu ulaşılamıyor yani. YÖK Atlas'ı nasıl kullanacağını dahi bilmeyen birçok arkadaşımız var. Özellikle hani ben bunu anlatacağım. Çünkü e, yani gerçekten bilmiyorlar ya. Link attım, linkten bile bakamadı yani. Enteresan. O zaman ben dedim ki bunu anlatalım. Şimdi bak nasıl anlatacağız. Mesela örnek verelim. Ee, siz dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık bir fakülteye yazacaksanız lisans eğitimi alıyorsunuz. Yani bunun adı lisans. Lisans atlasına bakacaksınız. Ama ben iki yıllık okuyacağım. Puanım iki yıllığa yetiyor mu diye bakarsan YÖK ön lisans atlasına bakacaksın. Tamam mı? Mesela benim sıralamam e, bir milyon. Geliyorum YÖK atlasına. Ya diyorum ki acaba ben e, makine mühendisliği okuyabilir miyim? iki yıllık. Ya iki yıllık ne oluyor? Gelelim bak makineye. iki yıllık mesela makineye bastınız. İşte burada üniversiteler açıldı değil mi? Mesela Afyon'a bakalım. Yerleşen son kişinin profili. Sıralaması bir milyon beş yüz yetmiş bin. Yani ben buraya yüzde doksan girerim. Ama diyorum ki ya ben iki bin yirmiye de bakayım mesela diyorum. iki bin yirmiden olmuş mesela. Orada da bir milyon dört yüz olmuş mesela. iki bin on dokuz yılına basıyorum. Bak bastığım yerlere dikkat edin. Mesela oraya da bakıyorum. Ne olmuş? bir milyon üç yüz bin. Bak ciddi bir oynama var. Farkında mısınız? Ciddi bir oynama var. Hani bu oynamaları da önemseyin. E, buna göre ortalama bir şeyler kafanızda belirleyebilirsiniz. Ya bu kadar basit yani. Ama bilmediğiniz için size zor geliyor. Ben e, bu aşamalardan geçtiğim için biliyorum arkadaşlar. Mesela dört yıllık yazacağım ben. O zaman da ne yapacağım? Geleceğim. İşte bu yine YÖK Atlas'a geliyorum. Bunun lisansına basıyorum o zaman. Lisanslar hani dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık burada. Mesela ne yazalım? İşte bu sefer e, inşaat mühendisliği mesela atıyorum. E, inşaat mühendisliği nerede? Bir dakika. Heh. İnşaat mühendisliği burada. E, geldik buraya inşaat mühendisliğine. Mesela hangi üniversite olsun? Balıkesir Üniversitesi olsun atıyorum. Bastık. Yerleşen son kişinin profiline bastık. Baktık. Bu kaç sıralamayla yerleşmiş? İlk e, sıralama burada. iki yüz doksan dokuz binle yerleşmiş. Yani demek ki bu bana gelebilir. Mesela benim sıralamam iki yüz seksen sekiz bin ise hani bu sayısal başarı puanı yerleştirme arkadaşlar, burada yerleştirmeye bakıyorsunuz. Yani diyorum ki acaba iki bin yirmide kaçtı? Yine bakıyorum yerleşen son kişiye. O da iki yüz seksen altı binle yerleşmiş. Bak iki bin yirmi birde kesin yerleşmiş. Yani daha sonlardan yerleştiler. Mesela buraya bakıyorum. Ee, burada ne var? iki yüz seksen dört bin var. Mesela burada kontenjanlar da önemli oluyor bazen arkadaşlar ama genel fikrinizi buradan alabilirsiniz. Bu size genel fikir verir. Hani böyle çok detaylı fikirler için de böyle e, YouTube'da rehberlik yapan kanallara bakabilirsiniz ama şu benim anlattığım aşama birçok öğretmenin de zaten hani baktığı aşama. Yani genel olarak herkes buradan esinleniyor. Kaynağın özü bu arkadaşlar.
Ha burada iki yıllık mı dört yıllık mı gibi muhabbetlere de giriyorsunuz. Ben onu ayrı bir videoda anlatacağım. Hani iki yıllık dört yıllığa nasıl tamamlanır? Ee, özellikle takipte kalın. Onu da e, size anlatacağım. Kaç kişi merak ediyor bunu? Özellikle ben de sayınızı merak ediyorum. Şimdi o da çok soruluyor. Biraz aile baskısı da var açıkçası. Ben de biraz şahidim çevremden. Mesela bizim de e, çevremizde insanlar var ama hepsi bizi takip etmiyor. YouTube kanalımıza hepsi bakmıyor yani. E, işte o anda mesela arıyorlar bizi. Hocam bu sene kazanamadık. Şöyle böyle ne yapalım bu puanla filan. E, bakıyorum mesela gelecek görmüyorum. Diyorum ki iki sene daha çalışman lazım senin bu kafayla. Ya da diyorum git iki yıllık oku. dört yıllar tamamla gibi muhabbetler var. Ben bu muhabbetleri de daha sonra açacağım ama genel olarak YÖK lisans bu şekilde kullanılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun.